Saitabat ülkemizin en tanınmış köylerinden birisi. Bu korona sürecinde insanlar evde bir süre kapalı kalınca doğaya çıkma arzusuyla herkes dışarılara koştu. Bu dışarılarda şelalede karşılaştığım manzara gerçekten koronadaki o sosyal mesafeyi korumama açısından çok ciddi bir risk içerdiğine orada şahit oldum. O güzellikler karşısında insanlar herhalde bütün o tedbirleri unutabiliyorlar. Herkesin çoluk çocuk bir arada birbiriyle kaynaşmış haldeki o manzarası gerçekten bir tedbirsizlik ve ihmalsizlik örneğiydi.
Sosyal mesafeyi koruyamıyoruz. Bunu koruyamazsak bunun faturasını da bir halk olarak ileride hepimiz çekeceğiz maalesef.